Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Adana'da 78 yaşındaki eski kaleci Hümmet Gençer yalnız yaşadığı yerde ölü bulundu. Edinilen bilgilere göre Cumhuriyet Mahallesi Andıl Caddesi Çuhalcı İşhanı zemin katta bir dükkanda yalnız yaşayan 78 yaşındaki Hümmet Gençer'in hareketsiz yattığını görenler hemen sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları kontrollerde eski kalecinin maalesef hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri de eski kalecinin hayatını kaybettiği yer ve çevresinde güvenlik önlemi alırken Gençer'in kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için çalışma başlatıldığı öğrenildi. Hümmet Gençer'in TFF 2. ve 3. Ligde birçok takımda kaleci olarak futbol oynadığı öğrenildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Hümmet Gençer'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.